Arkadaşlar bugün sizlerle animasyon versus Minecraft izleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu sefer yirmi like istiyorum arkadaşlar. yirmi like gelince üst üste iki tane bölüm atacağım arkadaşlar. Ee, animasyon Minecraft iki tane atacağım arkadaşlar. otuz, otuz like gelirse, yirmi like olmasın da otuz like olursa iki tane atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Zaman geçmeden hızlıca geçelim arkadaşlar. Başlatıyorum. Şimdi turuncu da bir tane çiziyor. Ha, çizmiyor, başlıyor. Turuncu, yeşil, kırmızı, mavi, sarı. Minecraft. Minecraft. Ve başlıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar animasyon versus Minecraft. Turuncu kafa gidiyor. Neden kafanın içinde boş? Giderken Minecraft'a basıyor. Şimdi basıyor. Turuncu çöp adam. Çöp adam. Aa, koyabiliyor mu? Dur arkadaşlar, alt yazını kapatmayı deneyeceğim. Bekleyin bir iki dakika. Aşağı basıyor. Alt yazıyı yok göreceğiz. Ben okumayacağım. Alıyor arkadaşlar. O sıra bakıyor, öğreniyor. Birkaç tane öğreniyor arkadaşlar. Sonra ne olacak? Ve seviniyor arkadaşlar. Oha! Yuh, ben yapamıyorum. Ben bunu iki saatte yaparım lan. Yuh! Ben bunu yapana kadar yıllar geçer arkadaşlar. Tek seferde çözdüm Minecraft arkadaşlar. O sıra bak koydu, kırı gösteriyor arkadaşlar yeşilliğe. Yeşilin kafası boş değil. Bak görüyor musunuz? Ve seviniyor arkadaşlar, uçuyor. Dur diyor. Ama gidiyor. Ve kırmayı deniyor, kıramıyor arkadaşlar. Ah, yes. Kıramasın onu arkadaşlar. Dur. Yapma. Ha, yap yap. Dur. Şey yapar, şey kazma yap arkadaşlar. Ay, kazma yap. Yapalım. Bir kazmalı kırarsın arkadaşlar. Şimdi evet diyor, yes diyor. Geldi, şuna bak diyor. Oha, yuh. Ben yapamam lan. Uğraşsam yapamam. Oha, nasıl yaptıysa arkadaşlar.
Ve mavili alıp kaçıyor hemen. Tarım koyduruyor, şey yapıyor, tarım yapıyor. Kafasız. Hemen öyle vurma. Muhteşem diyor arkadaşlar. Ve sarılı alıp koşuyor. Elmastan ışık koyuyor. Ve durun diyor. Oo, istediğin renk yapabiliyor. Kırmızılı geliyor arkadaşlar. Bakıyor o diyor. İstediği renk yapabiliyor. Gel dostum sana da benim diyor arkadaşlar. Gel al diyor. Birden duruyor. Arabanın içine giriyor arkadaşlar. Arabanın içine giriyor. Birden bakıyor. Onun hemen bana ver diyor. Vuruyor arkadaşlar. Ne yapıyorsun diyor. Sonra oturuyor. Dostum sen iyi misin diyor arkadaşlar. Hey. Uf, çok fena böyle. Hayır yapmasana kral. Boşuna. Hayır. Ama onlar senin arkadaşın da. Arabanın girdiği için arkadaş ol olmayı seçmiyor. Lütfen yardım edin diyor mavili arkadaşlar. Sarılı çıkıyor. Sen kimsin? Senin peşine geleceğim. Diyor ki beni çıkart birlikte gideriz diyor. Bu kırılmıyor. Durun kazma kırılıyor diyor arkadaşlar. Ve al bakalım taş kazın diyor arkadaşlar. Bu da taş kazma yapıyor arkadaşlar. Dostuna git demir kaz diyor. Demir oluyor. Dostum ben götürürüm sen. Yakala. Şey, bir şey demir kazma yapıyor. Elmasları kas diyor. Dur. Koyuyor. Yes alıyor. İyi ki de yapmış arkadaşlar. Şaşırıyor. Hayır ve şimdi elmas zırh e, şey alt pijama sonra kask ve ayakkabı yapıyor. Zengin git diyor. Hı? Mavi geliyor. Al. Bunların hepsini yap. Başlatıyor işte diyor. Hızlıca yapıyor arkadaşlar. Hızlı, hızlıca yapıyorlar arkadaşlar. Turuncu, turuncu yapıyor. beş beş dakikada çözdüler hepsi arkadaşlar.
Hepsini topluyorlar. Ve atıyor. Arkadaşlar. Şimdi savaşa hazırlar arkadaşlar. Saldırmaya zaman hazır. Hazırlıyor. Dost, dostların içine giriyor arkadaşlar. Tamam dostum diyor. Giriyor arkadaşlar. Açılıyor. E, ama Herobrine yok burada. Sonra şey, ne yapacağız biz burada? Aa, ben de bilmiyorum. Zombi. Sen benim arkadaşıma vuramazsın diyor arkadaşlar. O her yerden zombi geliyor arkadaşlar. Tek savaş çok, uf, çok iyi koyuyor arkadaşlar. Yes. Uy, çok iyi koyuyor. Arkadaşlar. F. Uy arkadaşlar çok iyi koyuyorlar. Kesiyor. Basıyor. Altı iniyorlar arkadaşlar. Şimdi oradan gidiyor. Hızlıca oraya gidelim. Canavarlar oradan oradan. Arkadaşlar. Burada ne? Su demir şeyi kırın. Ondan geliyor zaten. Sen de geber. Heh tamam gelmiyor şimdi arkadaşlar. Evet tamam kırdık. Oley. Gelin şurada gidelim. Şuraya gidelim diyor. Ah ya. Şeyler geliyor arkadaşlar. İskeletler geliyor. Evet iskeletler. Okçular işte. Okçular iskeletler sıkıntı. Ah, tuzak. Turuncu hadi bir şey yapsana. Ha. Tamam artık öldürme için plan hazırlayalım. Kırıyor. Döndürüyor. Uy çok iyi fikir arkadaşlar. Okları da verin diyor arkadaşlar. Koyuyor. Bu çok iyi arkadaşlar. Ve şey atıyor. T N T atıyor arkadaşlar. Alıyor. Ha, Creeper. Arkadaşlar. Vur hadi. Vur hadi. Sese selam. Hayır. Vur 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 hayır. Boom diye patlıyor arkadaşlar. Bütün hepsi ölüyor. Evet ölüyor arkadaşlar.
Bir şey oldu mu lan canınıza? Aa, canları birazcık gitti. Mavinin canı birazcık gitti. Yeşilin canı çok gitmemiş. Ama turuncu şey çok gitmiş. Herkes birden arkada bakın. Şimdi bıçağı koyun. Aa, kılıçı kırdılar. Hey, o da nedir diyor. Dikkatli olun, tuzak olur. T N T uzaklaşın oradan. Orada. Kırıyor. Hazır mısınız diyor. Her zaman. Kırıyor arkadaşlar. Hayır. Lan şeyden çıkıyorsunuz. Monitör, monitörden çıkıyorsunuz. Bir yere geliyorlar arkadaşlar. Aa, o kırmızılı nerede hiç görmedim zaten. Yoksa burası cehennem mi? Evet, cehennem olabilir arkadaşlar. Öldürüyor. Kırın onu. Ya kırmızılıyı hiç görmedik zaten. Aa, onu da yanında taşıyoruz. Sorun yok. Kırmızı gelin gelin planı. Kırmızılı nerede acaba arkadaşlar? Çok merak ettim. Hadi yiyin. Canları birazcık da oluyor arkadaşlar. Ne oldu lan? Aa, kırmızılı arkadaşlar. O bizim kardeşimiz, onu bulanlar. Bekleyin diyor arkadaşlar. Hey dostum, benim geçin lütfen. Ver diyor. Dostum lütfen diyor. Hayır hayır. <laughs> Of arkadaşlar. Şimdi o gidiyor arkadaşlar. Hop. Hop. O hayır. Uçak kırılıyor arkadaşlar. Oha, bak bu iyi arkadaşlar. Vur. Al onu. Al dostum hadi. Ne oluyor tekrar dene. Aa. Aa, Herobrine bak gözüküyor arkadaşlar. Geri açayım mı? Ha bak gözüküyor. Ben size gelmeyin demiştim dedi diyor arkadaşlar. Dostlar, kırmızı dostun savaşı. Ya boşuna uğraşma. Yaramaz. Hayır. T N T. Ya akıllı. Of. Yes. Akıl düşün. Aa, şimdi hiç giremez. Obsiden. Obsiden yapmışlar. Hayır. Dövmeyin. Hayır. Hayır, ölecekler. Yardıma git ya. Ölmeyin lan. Canı sıfır koşuyor. Kazma alıyor işte. Zıplıyor.
Kır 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 kır. Hayır. Turuncunun ne yapacak? <laughs> Hayır. Ölüyor. Turuncu dostum. Hayır. Arkadaşlar hayır ya. Anıları. Bunu da ikinci bölümde açacağım arkadaşlar. İlk bölüm bildiğim kadar. Birlikte oynuyor. Ondan turunculu geliyor bildiğim kadar arkadaşlar. Bak turunculu orada. Turuncu orada. Ondan sonra arkadaşlar oluyorlar hep birlikte. Ama ondan sonra kırmızının içine Herobrine giriyor arkadaşlar. Herobrine giriyor. Ve sonra şey oluyor arkadaşlar. Ne zaman olacak? Öldü. Oha. Geliyor. Hayır. Hepsi kırılmış arkadaşlar. Geliyor. Ninja taktiği zamanı. Bunu biriniz alın, bunu biriniz alın diyor arkadaşlar. O, onlar da anlamıyor. Onlar da ninja gidiyor. Bir dakika. Ah geliyor. E onlar nerede, nereye kayboldular arkadaşlar? Nerede bunlar diyor. Ah buradayız diyor arkadaşlar, tutuyor. Hayır. Aa, oradan da geliyor. Yes tuttum diyor. Ne açıyor? Aa, akıllı şey, akıllı. Ve sıra sende, hadi mavili. Tak tak. To. Koşun koşun koşun. Onu alın. Yes turunculu. Ayasını tutuyor. Hayır o benim. Stop. Hayır. Hayır. Hadi. Kullansana onu kendin. Kendin neden kullanmıyorsun? Aa, çöp kutusuna atıyor. Çöp. Hepsi silindi arkadaşlar.
Ve bir şeyler oluyor arkadaşlar. Her bölüm çıkıyor arkadaşlar. Ve sonunda bu, e, şey alıyorlar. Bir daha yapma. Hadi eve gidelim diyor. Bir şey lole basıyor. O neydi? Lole basıyordu arkadaşlar. Vay be. Hadi. Evet, end bitti arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna geliyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. otuz like gelince üst üste iki tane bölüm açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize buradan ben hepinizi çok sevdiği seviyorum arkadaşlar. Hepinize buradan bye arkadaşlar.